Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrardan geldim. Ve Toilet Tower Defense çekeceğim. Artık yani yavaş yavaş okullar bittiği için tekrardan geri geldim. Bugün size saatleri, saat şeyler gelmiş. Onlarla bir tur gireceğim. Şu e, Crossroads'ta. Umarım eğlenceli olur diyerekten başlıyorum. Bir dakika. Şu Clock Boom arkadaşlar bayağı güzel bence. Arkadaşlar sizce bu mu daha iyi başlangıç kulesi, bu mu daha iyi başlangıç kulesi? Yorumlara yazın. Yani bu başlangıç kulesi değil ama başlangıça doğru da kullanılabiliyor. Ama yani ne alsam şu an bir kararsız kaldım. Ben bir şey yapacağım. Ben durun bir dakika durun. Bu video arkadaşlar şu olsun. Ee, Clock unitler. Bir medium gireceğim. Birazcık kısa olacak bu video. Umarım seversiniz. Birazcık kasıyor. Ya bayağıdır video gelmemesinin sebebi birazcık shorts attım. Bir başlayalım dedim, yine başlamadım ama artık başlıyorum. Bayağıdır başlamamı başla konuşmayı konuşamıyorum da bazenleri. Ee, okul olduğu için falan o yüzden başlamıyorum. Yani başlayamamıştım ama artık başlıyorum. Okul bitiyor. Sizin sınavlar nasıl gidiyor? Yani benim iyi açıkçası. Arkadaşlar size bir yani güzel bir kule önereyim. Bakın ben çok güzel bir combo buldum şu. Ee, adını unuttum. Ee, şeyde Ee, şu Clock eventinin olduğu yerde Clock, e, Clock şey var ya hani. Clock haritası, Clock difficulty. İşte onda mükemmel bir combo söyleyeceğim size. Onda videosunu atarım. Şimdi Clock Spider, Clock Woman, Astro Upgraded Titan Cameraman, Santa T V Man ve Upgraded Titan T V Man. Upgraded Titan T V Man yerine başka bir şey de koyabilirsiniz ama yani daha da garanti almak istiyorsanız Upgraded Titan T V, T V Man. Onun yerine Titan Clockman de koyabilirsiniz ama bence varsa Titan T V Man koyun. Ben onu öneriyorum. Size Clock Woman'ı da göstereyim. Yani boost da veriyor. Yani güzel bir booster, booster kule. Öyle. Bazenleri konuşuyorum çünkü nefesim bitiyor. Ya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu sileceğim artık. Şöyle full. Aa, bir de ben yanlışlıkla easy girdim. Tamam, o zaman size başka şeyler de yaparım. Şöyle bir tane daha Clockman. Hiç upgrade'lemeyeceğim çünkü yani rahatlıkla yeneceğimiz için. Bayağı bir Clockman'ın ordusu kurdum bunu. Yani Alarm Clockman, eğer, Clockman eğer e, başlangıç kuleniz yoksa bir tur bekleyerekten, yani iki, iki tur falan bekleyerekten güzel kullanınca kullanabileceğiniz bir şey. Bir size şöyle bir şey göstereyim. Bunu da zıplayabiliyoruz. Yani bilmeyenler için diye. Ben bir şey yapacağım. Allah. Clock Spider koyacağım. Bir şefkatli diye bir şey var. Mükemmel bir şey. Yani almak isterim ama yani alamam çünkü bayağı yani az kişi de var.
Ama e, bu Guardian Clockman falan olursa e, yani bana e, yani yazabilirsiniz yorumda. Bakalım. Bir de yüz abone yüz abone olunca e, şey gelecek. Az önce unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Onun bildirimler size gözükmüyordur. Şimdi arkadaşlar. Neyse. Hani bu şey, bu Close Spider'da çok güzel bir kule yani. Böyle maxlayıp bayağı bir koyarsanız rahatlıkla hard'ı alırsınız bence. Bir de yanına Astro Astro falan eklesiniz rahat, bence Nightmare'ı birazcık da zorlasanız alırsınız. Alabileceğiniz bir kule. Ve birazcık Astro da göstereyim. Garip bir video olacak bu. Ama yani düzelteceğim onu. Yani bugün biraz sıkışık olduğum için ve bugün artık başlay başlayacağım, başladığım için direkt baş yani böyle bir, bu oyundan başladım ama yarınlarda Craft Rise atıyorum yani başlayayım Minecraft da çekeceğim. Eğer böyle istediğiniz başka oyun varsa mesela böyle, böyle Forza Horizon beş falan çekmemi isterseniz çekebilirim. Yapıştır yapıştır. Ben şöyle değişik bir şey istedim. Ama her kulelerden paylaştırdım böyle. Sondayım şimdi. Bir de sonrasında çok sevdiğim bir animasyon olmuş, onu göstereceğim.
Pat pat. Burada mükemmel bir ekip var. Evet, Boss tuvalet de geldi. Ölecek şimdi. Bu Evil Wave böyle gerçek bir Evil Wave değil şey. Yani bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Ee, bu difficulty'nin, yani bu zorluğun şeyi, boss'u. Bu animasyon da çok güzel olmuş. Yani böyle animasyonları daha gelirse bayağı güzel olur. Evet, geliyor, geliyor. G G. Şöyle lobiye döneyim, size birazcık şeyden bahsedeyim. Birazcık da şey açarım. Kutu. Kutu dediğim işte <sighs> konuşmayı unuttum. Hmm, yani kutu dediğim şu e, şeyle açılan, altın parayla açılan. Hop. Hadi açalım. Bismillah, bismillah, bismillah. Hop. Hiçbir Aa. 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 Aa, buraya bir arkaya bir zor efekti gelse mükemmel olur. Ya şöyle istediğimizi böyle e, istediğimiz değerlileri silme diye bir düğme olsa hiç bu kadar uğraşmasak. Bir tane legendary verir insan be. Sil babam sil. Hmm, öyle işte.
Tamam, şimdi haydi. Hissediyorum Legendary Mythic, Legendary Mythic. Hadi Legendary Mythic, Legendary Mythic, Legendary Mythic, Legendary Mythic. Onu vermeyecek, ver, vermeyecek. O zaman şurada videoyu bitireyim. Şöyle bir tane. O zaman kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.